Bu geceki misafirimiz Seat Leon MK4 2021 FR kasa araç. Yeni kasa Seat Leon. Dolu paketlerden. Şimdi aracı açtığımız özellikleri, kodlamayla açtığımız özellikleri, garantiyi etkilemeyen, muayeneden kalmayan özellikleri anlatacağım. Şimdi aracı kumandayla kilitledik. İşte 30 saniye sonra ya da 1 dakika sonra alarm devreye girecek. İşte hırsız camı kırıp kapıyı açarsa ya da maymuncukla kapıyı açarsa korna ve dörtlerle uyarı verecek. Sana zahmet kapıyı bir içeriden göster istersen kilitli mi diye. Dışarıdan kilitli mi açmaya çalış. Kilitli. İçeriden açalım. Hırsızı taklit ediyoruz yani. Bakın. Araç korna ve dörtlerle uyarı verdi. Kumandanın açma tuşuna basarak bunu iptal edebiliyoruz. Şimdi içeriden özelliklere geçeceğim ama öncelikle şimdi normalde bu araçta gündüz vakti arka stoplar yanmıyordu. Onları da yanar hale getirdik. Bu da arkadan çarpmaları önlemek için güzel bir özellik. Şimdi içerideki enfes özelliklere geçelim. Şimdi aracın şurada kapı ambiyansları sadece kırmızı yanıyordu. Şimdi aracı çalıştırıp göstereceğim. Buna CUPRA Formentor ambiyans ışıkları yaptık. Şöyle kapıyı kapatayım. Tabii kadran da geldi ama şunları bir göster. Ambiyans ayarlarımız geldi. Bakın şuradan seçiyorum. Şimdi şu pencereyi de kapatayım. Bakın mavi ışık cold seçtiğimiz için. Şimdi calm seçiyorum. Göreceğiniz gibi gecikmeli de olsa calm, yani ne yazık ki şunu seçtiğinizde bu ışık gidiyor. Bakalım neymiş bir önceki turkuazmış. Şimdi seçtiğimiz aktif. Bakın renk değişti. Şimdi wellness seçeceğiz. Böyle yeşile yakın bir renk. Bakın dönüşüyor. Değişti. Bireysel olarak da individual seçtiğinizde, yani bireysel. Şöyle seçeyim. Kalemi de seçeyim. Bakın burada da tek tek seçebilirsiniz. Mesela kırmızı seçtim. Şöyle kapıda göründü. Sarı seçtim. Sarı geldi gibi. Çok güzel özellikler. Bunun parlaklığı şiddeti de ayarlanabiliyor. Onun dışında şöyle araçta ışıkta gündüz far açma kapama menüsü geldi. Yani aracın içinde uzun süre bekleyecekseniz kullanmak için güzel bir özellik. Bir de şurada video oynatma. Bakın şöyle çekmemiz gerekiyor. Normalde video oynatıyor ama hareket edince duruyordu. Bakın o sınırlamayı da kaldırdık. Şimdi hareket ediyorum ileri doğru bakın. Gördüğünüz gibi videomuz durmadı. Geçişler de çok güzel. Şimdi araç çalışırken kumanda kullanılamıyordu. Onu da göstereyim. Ben önemsiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın.
Kumandaya basıyorum. Şu dörtlerde anlarsınız. Bakın araç çalıştığı halde kullanabiliyorsunuz. Ne bileyim klima açık, içeride çocuk vardır, marketten bir şey alıp geleceksiniz. Klima kapanmasın diye araç çalışır halde bırakmak isterseniz güzel bir özellik. Şimdi kadrana gelelim. Bakın bu kadran yoktu. CUPRA kadran getirdik. Sağ tarafta G-Force dediğimiz bu aracın ivmelenmesini öne, arkaya ve sağa sola ivmelenmeyi gösteriyor. Sol taraftaki bakın direksiyon şöyle çevireyim. Düzledim direksiyonu. Hatta iyice çevireyim. Sağa doğru geldi. Direksiyon açısı, off-road menü. Ne bileyim yapabilirsem şöyle biraz acemiyim bu ekranı ama araç verilerinde ek yakıtı göstermeye çalışacağım. İşte 10 litre alırsanız depo dolacak anlamına geliyor. Bunun gibi özellikler. Ben unuttuğum şeyler olabilir. Broşür isteyebilirsiniz. Şimdi yerimizi de göstereyim. Ankara Balgat Çankaya'da 8 marka 40'tan fazla model aracı özellik açıyoruz. Şöyle göstereyim uzatmadan. Muhtelif araçlara muhtelif özellikler. Bu Leon gibi 0 kilometre araçlara da özellik açıyoruz. İşte Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlara özellik açıyoruz. Buradaki WhatsApp hattından inanın aramaları açamıyorum artık. Buradan aracınız öyle broşür ve video isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.